Uzak bir çağda Anadolu'nun bozkırları rüzgarla savrulurken göçebe Türkmenlerin gözü hep ufuktaydı. Dağlar, vadiler, göller. Her bir köşe bir kaderin sahnesiydi. İşte o sahnede küçük bir obanın lideri tarih sayfalarına adını altın harflerle yazdıracak bir yolculuğa çıkıyordu. Osman Bey. Bir zamanlar sadece birkaç yüz çadırdan ibaret olan obasının başındaki bu adam, cesareti, aklı ve kararlılığıyla etrafındaki dünyayı değiştirecek bir serüvenin öncüsüydü. Sınırlar, kaleler ve düşman orduları onun önünde duruyordu. Ama o sadece bir lider değil, bir vizyoner olarak ilerliyordu. bin iki yüz doksan dokuzdan bin üç yüz yirmi dört yılına kadar uzanan bu yolculuk, bir obadan bir beyliğe, bir beyliğin de dört kıtaya yayılacak bir imparatorluğa dönüşmesini konu alıyor. Her adımda Türkmen akıncılarının rüzgarla gelen gölgesi, Bizans surlarının önünde titreyen eller ve Osman Bey'in stratejik dehası. Hepsi bu hikayede birleşiyor. Bu belgeselde sadece savaşları değil, stratejiyi, siyasi zekayı, cesareti ve bir liderin ölümsüzlüğe uzanan yolunu göreceksiniz. Şimdi tarih sayfalarında bir dönemin kapılarını aralamak üzere Osman Gazi'nin izinde yolculuğa çıkıyoruz. Her like ve yorum Bozkır'ın Yankısı'nın yeni hikayelerini sizlere ulaştırmamız için büyük bir destek oluyor. Destansı yolculuklarımızı kaçırmamak için yanımızda ol. bin iki yüz altmış bir yılı. Söğüt'teki ihtiyar çınarın gölgesinde Anadolu'nun kaderi yeniden şekilleniyordu. İznik İmparatorluğu'nun başkentini tekrar İstanbul'a taşımasıyla Batı Anadolu'da büyük bir otorite boşluğu doğmuştu. Doğudan Moğol baskısından kaçan Türkmenler yeni yurtlar arıyordu. Selçuklu'nun ileri gelenleri ve askeri unsurları ise bu uç bölgelere doğru çekiliyordu. Tam da bu dönemde geleceğin imparatorluğunun ilk adımları atılmaya başladı. Osmanlı'nın kuruluşu belirli bir tarihe bağlanamaz. Bu uzun ve derin kökleri olan bir süreçtir. Kayıların lideri Ertuğrul Bey, Selçuklu'ya bağlı bir uç beyiydi. Batı sınırında görev yapan Çobanoğullarıyla komşu bir aşiret olarak bölgeye gelmişti. Ertuğrul ve beraberindeki konar göçer topluluğun Söğüt'e gelişi hakkında bilgiler sınırlıdır. Büyük ihtimalle bin iki yüz yirmi beş ile bin iki yüz otuz bir arasındaki Selçuklu seferi sırasında Sultanhöyük bölgesine geldiler ve Karacahisar'ın ilk alınışında yararlılık gösterdiler. Başarılarından sonra Selçuklu yönetimi Kışlak, Söğüt, Yaylak, Domaniç olarak Kayı boyuna tahsis etti.
Kayılar bu uç bölgesinde kök salmaya başladı. bin iki yüz seksenlerin başında ileri yaştaki Ertuğrul Bey ölünce aşiretin liderliği küçük oğlu Osman'a geçti. O yıllarda Anadolu'nun dengesi kırılgandı. Selçuklu-Bizans sınırı Bilecik civarında başlardı. Bölgedeki Hristiyan tekfurlar görünürde Selçuklu'ya bağlı fakat bölgede yaşayan Türkmenlerle de barış içinde olmaya mecburdu. Taraflar birbirine ihtiyaç duyuyordu. Türkmenler sürülerini otlatmak için tekfur topraklarından geçerdi. Tekfurlarsa savunma için kimi zaman Türkmen alplerinin yardımını isterdi. Bu bölge zorunlu bir çıkar dengesi üzerine kuruluydu. Osman'ın ilk gücü ve müttefikleri. Osman Bey'in gücü ilk yıllarda birkaç yüz kişilik atlı birliklerden oluşuyordu. Bu uç bölgesi için olağan bir büyüklüktü. O dönemde pek çok Türkmen Alp Bey'i gerektiğinde Germiyan veya Çobanoğulları'nın adını kullanarak akınlar düzenlerdi. Çobanoğulları zayıfladıkça Osman Bey'in hareket alanı genişledi. Bizans sınırında kendisi gibi etkili olan küçük topluluklarla ittifaklar kurdu. Bu topluluğun içinde Akçakoca, Konuralp, Hasan Alp, Turgut Alp gibi isimler vardı. Ama Osman bu kişilerin beyi değil, eşitler arasında örgütleyici lider konumundaydı. Ganimet eşit dağıtılır, kararlar ortak alınırdı. Bizans kaynakları Osman'ı sınırın en hızlı ve tehlikeli Türk akıncısı olarak kaydeder. Onu diğerlerinden ayıran bir güç daha vardı. Şeyh Edebali, bölgede gaza için toplanan Türkmenler üzerinde büyük etkisi olan bu dini lider, Osman'ın hem manevi çevresini hem de siyasi itibarını güçlendirdi. İleride Osman'ın devletleşme adımlarında bu ilişkinin payı büyük olacaktı. İlk kan, ilk savaş, ilk fetih. Osmanlı'nın tarih sahnesine çıkışındaki en kritik kırılma anları işte bu birkaç yılın içine sığdı. Selçuklu Sultanı adına haraç toplayan Bilecik Tekfur'u, Uç bölgesindeki en güçlü yerel idareciydi. Osman Bey ilk yıllarda bu tekfurun üstünlüğünü tanımış ve onun himayesinde hareket etmişti. Osman'ın obası Söğüt Domaniç hattında mevsimlik göçlerini sürdürürken Bilecik Tekfuru'nun korumasına ihtiyaç duyuyordu. Çünkü İnegöl Ovası'nda sürüler tarım alanlarına giriyor, bu da İnegöl Tekfuru Aya Nikola ile başından beri süren düşmanlığı büyütüyordu. Osman Bilecik Tekfuru'na hediyeler sunuyor, Tekfur da Osman'ı koruyordu. Fakat bu hassas denge uzun sürmeyecekti. bin iki yüz seksen dört göç mevsiminde İnegöl Tekfuru, Osman'ın sürülerini bahane ederek pusu kurdu.
Domaniç yolu üzerindeki Ermeni belinde gerçekleşen bu çarpışma küçük bir sınır kavgasıydı. Fakat bu çatışma Osman için bir dönüm noktası oldu. Baskında çok sevdiği yeğeni Baykoca öldürüldü. Bu görünüşte küçük olay Osmanlı tarihinin fitilini ateşleyen ilk kıvılcım oldu. Rivayete göre bu olaydan sonra Osman, Şeyh Edebali'nin elinden Gaza kılıcını kuşandı. Artık savunma değil, aktif gaza ve akın dönemine geçilecekti. Osman ilk hamleyi gecenin karanlığında yaptı. İnegöl yakınındaki Kulaca Hisarı'na baskın düzenledi. Kaleyi yağmalayıp ateşe verdi. Böylece Söğüt'ün yorgun yörük atları artık sadece yaylak kışlak yolunda değil, cenk meydanlarında da koşmaya başladı. Kulaca'nın yakılması İnegöl bölgesinde büyük paniğe yol açtı. İnegöl Rumları birleşti ve Karacahisar Tekfur'undan yardım istedi. Karacahisar Tekfur'u kardeşi Kalanos komutasında birlik gönderdi. İnegöl kuvvetleriyle birleşen bu ordu oldukça güçlüydü. Osman da gazilerini topladı ve Domaniç'le İkizce arasında tarihi bir yüzleşme başladı. Osman'ın kaderini belirleyen ilk büyük savaş şimdi başlıyordu. Savaş ağırdı. Osman'ın kardeşi Savcı Bey hayatını kaybetti. Bu kayıp Osman'ı derinden sarstı. Öfkeyle dolan Osman, Bizans komutanı Kalanoz'u esir alıp karnını deşerek öldürttü. Bu olay Bizans kaynaklarına bile geçti. Bu savaşla birlikte Osman'la Karacahisar Tekfuru arasındaki husumet artık resmen başlamıştı. Osman iki yıl hazırlık yaptı. Bölgenin stratejik yapısı şöyleydi. Şarhöyük, Eskihisar, Antik Dorilayon kalıntıları, Eskişehir, Odunpazarı, Müslüman yerleşimi, Karacahisar, Bizans'ın bölgedeki dağ kalesi. Karacaşehir, kaleye bağlı yerleşim. Karacahisar, İznik-İstanbul yolunun kesiştiği, çıkılması zor bir kaleydi. bin iki yüz seksen sekizde Osman kaleyi kuşattı. Zor koşullar altında ardı ardına yaptığı taarruzlarla kaleyi ele geçirmeyi başardı. Bu Osmanlı tarihinin ilk kale fethiydi. Fetihle birlikte Karacaşehir ve Eskişehir'in kontrolü Osman'a geçti. Yeğeni Aktimur'u Konya'ya gönderdiği ve Sancak Beyliği alametlerini aldığı rivayeti doğruysa. Artık Osman, Selçuklu'nun Eskişehir Uçbey'iydi. Bu Osmanlı'nın devletleşme yolundaki ilk büyük adımıydı. Osman en yakın nökeri Harmankaya ve Gölpazarı Tekfuru Mihail Koses'i yani Köse Mihail'i yanına çağırdı. Bir zamanlar Osman'a esir düşmüş, sonra da onun en sadık yoldaşlarından biri olmuştu. Osman bölgede gerginliği arttırmamak için akını dışarıya yöneltti. Hedef, Taraklı Yenicesi. Sakarya Nehri dar bir noktadan geçildi, kardeş oba beylerinden Samsa Çavuş'la birleşildi ve akın başladı.
Yenişehir'in serin rüzgarlarında henüz tütmeye başlayan ocaklar Osman'ın önüne iki yol koymuştu. Bu yollardan biri Hristiyan dünyası için kutsal merkezlerden biri sayılan İznik'e, diğeri ise kadim bir ipek şehri olan Bursa'ya gidiyordu. Osman Bey'in önceliği Bizans'ın bölgedeki moral ve askeri üssü niteliğindeki İznik'ti. Çünkü Bursa'da güçlü surlar olsa da İznik'in psikolojik değeri çok daha büyüktü. İznik düşerse bölgedeki tekfurlara Uç Bey'i güç dengesi değişiyor mesajı verilecekti. bin iki yüz seksen sekiz ile bin iki yüz doksan dokuz arasındaki fetihlerle genişleyen Türkmen gücü artık İznik'in etrafında görünmeye başlamıştı. Osman'ın alpleri ilk kez İznik surlarını karşılarında gördüklerinde önlerinde yalnızca taş duvarlar değil, bir çağın kapıları duruyordu. Osman Bey doğrudan büyük kuşatmaya girişmedi. Bunun yerine şehir çevresini abluka altına alan akınlar başlattı. Tarlalara, ticaret yollarına, keşişlerin kullandığı geçitlere yapılan küçük akınlarla İznik yavaş yavaş baskı altına alınıyordu. Alpler geceleri sur dibine kadar sızıyor, nöbet kulelerindeki Bizans askerlerinin konuşmalarını dinliyor, surların zayıf noktalarını işaretliyordu. Köse Mihail'in bölge hakkındaki bilgisi Osman'a İznik'in her kapısının karakterini anlattı. Lefke Kapısı, Doğu yönlü, kırsala açılan kapı. Yenişehir Kapısı, Türkmen akınlarına en açık kapı. Göl Kapısı, yiyecek sevkiyatının ana giriş noktası. Kuşatmayı başlatmak için önce şehrin can damarlarının kesilmesi gerekiyordu. Osman, Bizans'ın nefes borularına birer birer düğüm atmaya başladı. İznik'e yönelmiş olan Osman Bey, tam da bu dönemde Selçuklu merkez otoritesinin zayıflamasından faydalandı. Osman artık bir uç beyi değil, kendi hükmünü kendi zekasıyla yazan bir liderdi. Ve bu lider İznik surlarına yalnızca bir düşman olarak değil, bir devlet kurucusu olarak bakıyordu. Osman Bey bin üç yüz bir yılında İznik'i resmen uzun kuşatma altına aldı. Şehrin doğu ve güney yakaları tutuldu. Gıda ve yardım girişleri kesildi. Bizans iç bölgeden asker gönderse bile abluka kırılmadı. Bu uzun süren kuşatma Osman Bey'in adını artık yalnızca uç vilayetlerinde değil, Bizans sarayında bile korkuyla anılır hale getirdi. İznik'in yardım çağrıları İstanbul'a ulaşınca Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos bölgeye kuvvet göndermeye karar verdi. Bu karar ileride Osman Bey'in kazanacağı Bafeus, Koyunhisar zaferinin temelini oluşturacaktı. İznik kuşatması artık yalnızca bir şehir meselesi değildi. Roma devleti Bursa ve İznik arasında sıkışıyor, uçlardaki bir Türkmen beyinin adımlarını takip etmekte zorlanıyordu.
Bitinya'nın sisli vadilerinde yeni bir güç yükseliyordu. Selçuklu'nun çöküşü, İlhanlı otoritesinin sarsılması. Uç bölgelerinde nefes almakta zorlanan her Türkmen boyu rüzgarı arkasına almış ilerliyordu. Ama o rüzgarın en sert estiği yer Osman Bey'in otağıydı. Osman Bey fethi için yönünü İznik'e çevirdi. Bu sadece coğrafi bir tercih değildi, siyasi bir meydan okumaydı. Çünkü İznik yalnızca bir şehir değildi. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'ın ilk merkeziydi. Bu nedenle Oğuz Türkleri için manevi değeri çok yüksek bir yerdi. Aynı zamanda Hristiyan dünyası için kutsal ve stratejik bir merkezdi. Osman burayı alırsa ismini sadece çevresine değil tüm dünyaya duyurmuş olacaktı. Yenişehir'in düşmesinden sonra Türk Alpleri artık İznik kapılarına dayanmış, çevrede akın ve baskılarını arttırmışlardı. Fakat İznik'e ulaşmak sandıkları kadar kolay değildi. İznik Gölü'nün güneyinden geçen Katır Dağları, Alplerin ilerleyişine izin vermeyen, sert ve geçit vermeyen bir hat oluşturuyordu. Ve bu hattın başında tek bir kilit vardı: Köprühisar. Osman Bey hiç vakit kaybetmedi. Bir sefer düzenledi ve Köprühisar'ı ele geçirdi. Ardından vadi içindeki Kızılhisar ve Derbent üzerine yürüdü. Bu bölgeleri de alarak birliklerini İznik'e taşıyacak hattı tamamen temizledi. Artık İznik'in güney yolu Türk kontrolündeydi. Osman Bey için sadece İznik değil, Yenişehir'in güvenliği de önemliydi. Ovanın batı ucunda bulunan Koyunhisar ve Marmaracık kaleleri arkadan gelebilecek bir Bizans baskınının önünü kesebilecek noktalardı. Kayı Bey'i bir sefer daha düzenleyerek Koyunhisar'ı, Marmaracık'ı ele geçirdi. Şimdi Osman Bey'in hem güney hattı hem de batı hattı emniyet altındaydı. Hazırlıklarını tamamlayan Osman Bey, bin üç yüz bir yılında İznik önlerine vardı ve büyük kuşatma resmen başladı. Ama şehir kolay lokma değildi. İznik savunması, Konstantinopolis'e taşınan Bizans merkezinin ardından zayıflamış olsa da hala bölgedeki en büyük sur sistemlerinden birine sahipti. Türk akınlarından korkan birçok Rum halk göç etmiş olsa da şehir içi düzen ve savunma hattı ayaktaydı. Alpler kaleye hücum etti. Fakat ateşli silahlar, ağır kuşatma makineleri olmayan Türkler için bu devasa surlara tırmanmak neredeyse imkansızdı. Üstelik İznik çevresindeki bataklıklar yaklaşmayı daha da zorlaştırıyordu. Osman Bey surlardan içeri giremeyeceğini anlayınca Türk uç geleneğine uygun bir vira kuşatması başlattı. Bu şehri çevreleyip nefesini kesme yöntemiydi. İznik'i çevreleyen tüm yollar tutulacak, şehir açlığa, kıtlığa ve çaresizliğe sürüklenecekti.
Bu uzun sürecekti. Belki yıllar alacaktı. Ama Osman'ın kararı kesindi. Bu amaçla güneydeki vadinin bitiminde yüksek bir tepeye bir havale kulesi yaptırdı. Bu kule İznik'e giriş çıkış yapan her yolu gözetliyordu. Hisar'a Drazali ve yanında yüz kişilik bir birlik yerleştirildi. Etraf köylerse Türk akıncılarına bırakıldı. Yağma ve baskınlarla İznik ekonomisi adeta boğuldu. İznik kuşatması artık resmen başlamıştı. Kuşatma uzadıkça İznik tekfuru zor durumda kaldı ve Konstantinopolis'ten yardım istedi.
bin üç yüz iki yazı.
Osman Bey, çevresindeki hiçbir Türkmen beyinin imparatorun merkezden göndereceği bir kuvvetle yüz yüze gelmediğini biliyordu. Bu karşılaşma, onun ve yanında topladığı Türk alplerinin gücünü sınayacak bir fırsattı. Etrafındaki birçok Türkmen şimdi onun sancağı altında toplanmıştı. İmparator Andronikos, İznik kuşatmasını kırmak için Eteriorkos rütbesindeki saray muhafızları komutanı Leon Muzalon'u görevlendirdi. Komutan az sayıdaki adamıyla önce İzmit körfezini geçip Koyunhisar'daki Roma garnizonuna ulaştı. Amacı basitti: Türkleri dağıtmak ve İznik kuşatmasını sonlandırmak. Bizans kuvvetleri gemilerle Gebze'den hareket etti ve Yalova kıyısında karaya çıktı. Çıkış yaptıkları yer Türklerin Hersek dediği bölgeydi. Burası Koyunhisar'a sadece üç kilometre uzaklıktaydı. Koyunhisar o dönemde hem stratejik hem de bölgesel hakimiyet açısından kritik bir kale konumundaydı. Türkler düşmanın hareketini önceden öğrenmişti. Tepelere gizlenen Osman Bey'in birlikleri Bizans'ın yeni düzene girmesini beklemeye gerek duymadan ani bir saldırı başlattı. Roma ordusu iki bin ile iki bin beş yüz kişiden oluşuyordu. Bunların çoğu paralı süvariler, geri kalanları ise düzenli Bizans piyadeleri ve yerel milislerden ibaretti. Fakat bu üç grubun birbirleriyle uyumsuzluğu ve disiplin eksikliği Osman Bey'in lehineydi. Osman Bey'in dört bin ila beş bin kişilik Türkmen süvari birliği profesyonel ve deneyimli atlılardan oluşuyordu. Tepelerden ani bir hücum yapan Türkler Bizans kuvvetlerini ok yağmuruna tuttu. Direniş kısa sürdü. Milisler ilk dağılma belirtilerini gösterdi ve İzmit yoluna doğru çekilerek tamamen çözüldüler. Geri kalan Bizans piyadeleri alan süvarileriyle yarım çember oluşturarak direnmeye çalıştı. Fakat Türklerin baskısı arttıkça alanlar kanlı bir mücadele sonunda yok oldu. Piyadelerse sahile çekilip gemilere binmek zorunda kaldılar.
Osman Bey'in zaferi sadece bir askeri başarı değildi. Bölgedeki siyasi dengeleri değiştiren bir dönüm noktasıydı. Çevresindeki Türkmen beyleri Osman'ı artık yalnızca bir komutan değil, kendi beyliğini yönetebilecek lider olarak görmeye başladı. Koyunhisar ve Hersek'in kontrolü Osman Bey'in eline geçti. Bu İznik kuşatmasını güçlendirdi. Zafer, Osman Bey'in adıyla Bitinya ve Batı Anadolu'daki Türkmenler arasında hızla yayıldı. Artık Osman Bey, küçük bir uç beyliği olmanın ötesine geçmiş, etrafındaki Türkmenleri yönlendirebilecek güçlü bir lider konumuna gelmişti. Koyunhisar ve Hersek'teki zafer ona İznik ve çevresindeki kaleleri fethetme cesareti verdi. Osman Bey'in Roma birliklerini Koyunhisar ve Hersek'te yenmesi sadece bir askeri zafer değildi. Onun siyasi karizmasını perçinlemişti. Artık çevresindeki Türkmen beyleri Osman'ı yalnızca bir komutan değil, kendi beyliğini kurabilecek bir lider olarak görüyordu. Bu zafer ona sadece meşruiyet ve hükmetme gücü kazandırmakla kalmadı, aynı zamanda hanedan kurma potansiyelinin yolunu da açtı. İleride oğlunu kendi yerine geçirecek bir yetkiyi sağlayacak güçteydi. Dimbos Muharebesi ve Vafelus Zaferi ile Osman, Bitinya'da Bizans egemenliğini tehdit eden önemli bir siyasi ve askeri güç olarak ortaya çıktı. Türk akıncıları artık Mesotinya bölgesine kadar girip çıkıyor, Bizans'ın kontrolü altındaki topraklarda korku salıyordu. O kadar ki Bizans İmparatoru Osman'ı durdurmak için İlhanlı Hanı'na Bizanslı bir prensesi zevci olarak sunmayı ve Moğol ordusunu tahrik etmeyi teklif etmek zorunda kaldı. Tarihçi Pakmeres, Bizans'ın içinde bulunduğu çaresizliği şöyle aktarıyordu. Yerli halk sadece hayatlarını kurtarmak için batıya kaçıyor. Türkler başıboş değil. Her biri kendi şefi etrafında toplanıyor ve akıncılar için liderini arayıp buluyordu. Bafeus Savaşı'ndan sonra imparatorun emriyle Bursa Ovası'ndaki Atranus, Bitnos, Kestel ve Kite tekfurları birleşerek Osman'a karşı yürüdü. bin üç yüz üç yılında Osmanlı artık bir beylik olarak tanımlanabilecek güçteydi. Tekfurlar ordusu Yenişehir Ovası'nda Koyunhisar civarında Osman'ın karşısına çıktı. Mücadele hem kanlı hem çetin geçti. Romalılar Dar Dimbos boğazına kadar çekildiler ve Osman'a karşı son bir direniş gösterdiler. İki taraf da ağır kayıplar verdi. Osman'ın kardeşi Gündüz'ün oğlu Aydoğdu şehit düştü. Kestel Tekfur'u savaş meydanında öldü. Bursa ve Atranus tekfurları kaçıp kalelerine sığındılar. Kite Tekfur'u Osman'ın peşini bırakmadı. Türkler onu Ulubat Köprüsü başına kadar kovaladı. Tekfur Ulubat Kalesi'ne sığındı, köprüyü koruyan kaleden ileriye geçme imkanı kalmadı.
Osman, anlaşmayla istediği adamı aldı ve Kite Kalesi önünde idam ettirdi. Durumu gören Kiteliler de teslim oldu. Ulubat'a kadar Bursa Ovası ve Uludağ Türkmen yerleşimine açıldı. Osman Bey, dönüş yolunda Prusya şehrini kuşatıp etrafı tecrit etmek için Aktimur ve Balabancı komutasında iki havale kulesi yaptırdı. Bafeus ve Dimbos zaferlerinden sonra Osman Bey, Roma karşısında kendini artık güçlü bir bey olarak görüyordu. Önünde fethedilmeyi bekleyen kilometrelerce toprak vardı. Birkaç yıl öncesine kadar yalnızca göç yolu ve yerel çatışmalarla ilgilenen Osman, artık İznik ve Bursa gibi büyük şehirleri hedefliyordu. Osman Gazi, bin üç yüz kırk yılında Sakarya üzerindeki geçitleri kontrol altına almak için yeni seferler düzenledi. Seferin hareket merkezi Karacahisar Kalesi seçildi. Harmankaya Tekfuru Mihail Koses kaleye çağrıldı. Diğer tekfurlara karşı Osman Bey'in yanında yer alan Köse Mihail, İslam'a davet edildi ve Osmanlı'ya katılması sağlandı. Bu gelişmeler Osman Bey'in yalnızca askeri değil, aynı zamanda siyasi ve toplumsal liderlik gücünü de pekiştirdi. Artık Osmanlı'nın temelleri savaş ve diplomasiyle atılmıştı. Osman Bey Karacahisar'dan başlattığı seferlerle yalnızca toprak kazanmakla kalmamış, aynı zamanda beyliğini ve hanedanını kuracak temelleri atmıştı. Can yoldaşı Mihail'in İslam'ı seçmesiyle başlayan seferler, Lüblücehisar, Çadurlu ve Lefke kalelerinin teslim olmasıyla başarıyla ilerledi. Kuzeyde Mekece ve güneyde Tekürpınar'ın Osmanlı topraklarına katılmasıyla uçlar güvence altına alındı. Seferler sırasında Osman Bey'in oğlu Orhan, babasının yanında tecrübeli komutanlar eşliğinde Karaçepüş, Apsuyu ve Karatekin kalelerini fethederek hem sınırları genişletti hem de yönetim tecrübesi kazandı. Bu süreçte Konuralp, Akçakoca ve Gazi Abdurrahman gibi beyler kuzeyde ve doğuda akınlarla beyliğin nüfuz alanını güçlendirdiler. Fetihlerin yavaş ilerlemesinin nedeni sadece toprakların büyüklüğü değil, aynı zamanda Selçuklu'nun ortadan kalkması ve İlhanlıların yarı bağımsız beyliklere müdahalesi gibi siyasi engellerdi. Bursa, İznik ve İzmit gibi güçlü hisarlar önünde temkinli adımlar atılması gerekiyordu. bin üç yüz yirmi dört yılında Osman Bey bu dünya yolculuğunu tamamladı. Babasından aldığı birkaç yüz çadırlık obayı bir beyliğe çevirmiş ve bu küçük beylikten geleceğin Osmanlı hanedanını kurmuştu. Bir insanın dünyada en çok ulaşmak istediği şey ölümsüzlük ve unutulmamaktır. Osman Gazi bunu başarmıştı. Artık adı sadece kendi topraklarında değil, dört kıtaya yayılacak bir imparatorluğun temellerinde tarih boyunca hatırlanacak bir lider olarak anılıyordu.
Osman Gazi'nin öyküsü bir beyliğin nasıl bir imparatorluğa dönüştüğünün ve bir liderin sadece cesaretiyle değil, vizyonuyla da ölümsüzleşebileceğinin kanıtıydı. Osman Gazi artık ölümsüzdü.